Sayın Valim, Kızılay Kan Bağış Çadırı'ndayız. Kızılay'ın çağrısına siz de kayıtsız kalmadınız. Evet. Siz de bugün bir ünite kan verdiniz. Efendim, ne söyleyeceksiniz?
Zaten her fırsatta kan vermeye çalışıyorum. Gönüllü kan bağışçısıyım. Üniversiteli yıllarımdan bu yana kan verdikçe rahatladığımı hissediyorum. Bizim geleneksel tıp yöntemlerinden hacamat da aslında hacamatın gelişmiş teknik hali olarak ben bunu değerlendiriyorum. Belki farklı düşünenler olabilir. Kan vermek aslında hayat kurtarmak anlamına geliyor. Kendi gelenek yaşadığım bir vakada kanın ne kadar önemli olduğunu, insan hayatı için ne kadar hayati olduğunu yaşadığım için de daha çok Kızılay'ın yapmış olduğu bu çalışmalara çalıştığım yerlerde destek olmaya çalışıyorum. Burada da kıymetli Arnavutköylü hemşehrilerime oluşturulmuş kan alım merkezlerine bugün, yarın müracaat etmelerini ve kan vermelerini istiyorum. Çünkü bir kan vermek 3 kişinin hayatına dokunmak anlamına geliyor. Önemli olduğunu düşünüyorum. Size de teşekkür ediyorum bunun bu vesileyle vatandaşlarımıza aktarılmasında oynamış olduğunuz üstün rolden dolayı teşekkür ediyorum size de. Şu anda Arnavutköylü hemşehrilerimizin kullanmış olduğu kanın üstünde bir kan vermemiz gerekiyor. Şu ana kadar Arnavutköylü hemşehrilerimizin kullandığı kanın altında bir kan vermişiz. Bunun üstüne çıkmamız lazım. En azından şehrimizin, ilçemizin ihtiyacını karşılayacak düzeyde bir kan vermemiz gerektiğini düşünüyorum. Bütün hemşehrilerimizi, sivil toplum örgütlerini, taraftar derneklerini, gençlerimizi, büyüklerimizi, kardeşlerimizi, bacılarımızı bu noktalara davet ediyorum. Sağ olsunlar.
Şimdi öncelikle verdiğimiz kanın hayırlara vesile olmasını, ihtiyaç sahibi insanlara ulaşmasını için buradayız. Öncelikle Kızılay'a teşekkür ediyorum. Kendileri bu tür faaliyetleri sürekli yapıyorlar ve Arnavutköy'ü en son bizi ziyaretimize geldiklerinde görüştük. Arnavutköy'ü bir pilot bölge olarak seçtiklerini ve Arnavutköy'de Arnavutköylü'nün harcadığı kandan daha fazla kan toplayabileceğiz sloganıyla bir faaliyet başlattık. Biz de siyasi partiler tamamını gezdiklerini söylediler. Milliyetçi Hareket Partisi Arnavutköy İlçe Başkanlığı olarak ülkü ocaklarımız, mahalle teşkilatlarımız, parti yöneticilerimiz ve bize gönül vermiş bütün arkadaşlarımızı bu faaliyete katkı vermesi için hepsine ulaştık, söyledik. Allah'ın izniyle Arnavutköy kendi ihtiyaç sahibinden daha fazla kanı toparlayabilmesi için çalışmalar içerisindeyiz. Şimdi ek olarak geçen Kızılay'dan yetkili arkadaşlar geldiğinde şöyle bir konuyu daha görüştük. Biz ülke olarak 500 bine yakın kök hücre donörümüzün olduğunu söylediler. Bu aslında insanların biraz daha eski zamanlardan korktuğu bir sistemden dolayı kök hücre bağışında biz biraz zayıf kalmıştık. Ama şu anki teknolojinin gelişmesi, tıbbın gelişmesinden dolayı sadece bir trombosit veriyor gibi kök hücresi verebilme şansları olduğundan artık gerçek manada çaresiz gördüğümüz kök hücresi nakliyle çok rahat bir şekilde çözüm bulabilen hastalıklara şu an Arnavutköy'de açılan çadırlarımızın tamamında kök hücresi bağışında alabiliyorlar.
Bunu da hatırlatmış olalım herhalde.
Yani bunu hatırlatalım. İnsanlar sadece vereceği kandan bir 10 miligram daha bir fazla bir kan verecekler. Allah'ın izniyle biz ülke olarak da kök hücresi ihtiyacımızı kendimiz karşılamak adına böyle bir bilinçlendirmek istiyoruz. Bunu da ayrı parantez olarak söylemek istiyorum. Herkes bir 10 miligram daha kan verdi mi inşallah bir ihtiyaç sahibini daha çözmüş oluruz. Ben bugün inşallah vereceğim. O bankaya kaydımı yaptıracağım Allah nasip ederse.